Sanırım unuttunuz hocam. İnternet diye bir şey çıktı, siber uzay diye bir şey çıktı.
Tabii. Tabii. Ya, tabii.
O da galiba 90'larda dünyayı değiştiren 20. yüzyılın bitişini şey yapan, imleyen bir şey değil mi?
Tabii zaten bu finans kapitalin böyle azgınlaşması online teknolojinin şeyiyle, imkanlarıyla açıklanabilir. Yani Hindistan, affedersiniz, küçücük Hollanda 19. yüzyılın başlarında kronolojik olarak Endonezya'da banka açıyordu. Yani bu manada globalleşme çok eski bir hikayedir. Yani sermaye tabii ki zaten küresel bir şeydir. Ama işlem yapamıyordu. İşlemleri hızlandıracak bir şey yoktu. Online teknoloji şunu sağladı. Zaten gölge ekonomi büyüyor. Onu iyice azgınlaştırarak büyüttü. Yani ben hep şunu siyasi tartışmalarda gündeme getirmeye çalışıyorum. Bir şeyin hesabını versinler bu yeni sağcılar, liberaller filan. Çünkü bunun güzellemeleri çok yapıldı da yani artık bunu söylemek gereğini hissediyorum. Polemik yapmayı göze alarak üstelik hiç sevmediğim bir şey. İşte dünya küreselleşti, teknoloji bizi buluşturdu, bilgi toplumu oldu, sınırlar kalktı filan. Güzel. Yani ben buradan bir tuşa basarak 50 doları Tanganyika'ya gönderirim 2 saniyede. Veya Amerika'ya gönderirim. İyi de ben gidiyor muyum? Orada bana dur diyorlar. Gidemezsin. Bu çelişkiyi bana açıklamak zorundalar. Bunu ama herkes kendince ev ödevi yapmak zorunda. Çünkü mesela gene Marx'tan bahsediyoruz.
Biraz daha açıklasanız hocam.
Şöyle yani Marx aslında çok dini bir şey söylüyordu. Yani bu
Biz ona inanıyoruz hocam. Sırrı abi kabul etmiyor zaten.
şöyle dini bir şey söylüyordu. Bu dünya insana vaat edilmiştir. Bu dini bir mesaj. Yani şimdi bunu böyle de söyleyebilirsiniz. Kazanacağınız bir dünya vardır diye de söyleyebilirsiniz. Bu şu demektir. Ben bu dünyanın efendisiyim. Ben eşrefi mahlukatım. Ben yaratıkların en şereflisiyim. Ve dünya bana verilmiş bir nimettir. Dolayısıyla evimdeki gibi dolaşabileceğim onun üzerinde. Gideceğim, göreceğim, yenileceğim, yeneceğim, neyse yani. Şimdi kapitalizm şunu söylüyor. Emek, insan, otur oturduğun yerde.
Paranı gönderebilirsin ama.
Paranı istediğin yere gönder.
Sermaye evindeki gibi dolaşabilir ama.
Ha, sermaye evindeki gibi dolaşıyor. Şimdi dolayısıyla bu çok çok önemli bir paradoks. Buradan yeniden biz bir davayı hatırlamak zorundayız. Yani tarihin şöyle bir özelliği var benim anlayabildiğim kadarıyla. Bizim doğadan bağımsızlığımızı elde etme süreçlerimizi anlatıyor. Alet yapıyoruz bilmem ne filan. Doğadan ayrı bir dünya kuruyoruz. Heidegger gibi konuşacak olursak. Şimdi bu dünyada Bağımsızlığımı yaşayamıyorum çünkü o dünyanın içerisinde yeniden bağımlılaşıyorum. Dolayısıyla tarihimin nesnesi oluyorum. Öznesi olamıyorum. Bu çok ezeli bir tarih sorusudur. Nasıl ben yeniden yaşadığım tarihin öznesi olacağım? Dolayısıyla bunun hesabına sokulmayan hiçbir şey anlamlı bulmuyorum ben. Tüketim diyoruz. Tüketim beni yeniden nesneye bağımlı kılıyorsa, yani o bana bağımlı olmak gerekirken, o benim için alet olmak gerekirken, ben onun için bir şey oluyorsam ortada bir problem var. Bu dünya bana sunulmuş, ben internette istediğim yere gidiyorum da avuntu yaratamazlar bana.
Bu noktada dini